Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Korktuğunuzu biliyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Reynmen'in son zamanlarda Instagram'da takipçi kaybetmesini, ciddi bir şekilde unfollow yemesini konuşacağız. Aynı zamanda Reynmen neden unfollow yiyor, neden Reynmen'in takipçileri Instagram'da eriyor, Reynmen bu konu hakkında ne düşünüyor, bugün bunları konuşacağız. Gerçekten ilginç, enteresan ama muazzam bir video olacak arkadaşlar. Fakat videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Reynmen şu anda Instagram Türkiye'de en fazla takipçiye sahip olan sosyal medya fenomeni. Reynmen'in geçtiğimiz aylara kadar Instagram'daki takipçi sayısı 7.4 milyondu. Yani Reynmen'in en yakın rakibiyle bile arasında 2 milyon fark var. Reynmen arayı bu kadar fazla açmış durumda. Şimdi lütfen yorumlarda gelip Instagram'daki en büyük sosyal medya fenomeni Çağrı Taner'dir falan filan demeyin arkadaşlar. Hiç alakası yok yani. Reynmen her gün arabalar, evler, telefonlar veren bir hesap olmadığı için kesinlikle karıştırmayın yani. Çekiliş ve reklam hesaplarıyla kıyaslanacak bir profil kesinlikle değil. Instagram'ın en aktif kitlelerinden bir tanesine sahip olan Reynmen son zamanlarda 7.4 milyonluk zirve takipçisini eritmeye başladı. Reynmen geçtiğimiz aylarda başlayan bu takipçi düşüşüyle birlikte her gün ortalama 4000 takipçi, aylık ise 110.000 takipçi kaybediyor. Reynmen için bu istatistikler %995'lik bir düşüş anlamına geliyor. Reynmen'in geçtiğimiz aylarda başlayan bu düşüşü aslında çok ciddi bir düşüş çünkü Reynmen 7.4 milyon takipçiden 7.2 milyon takipçiye geriledi. Peki Reynmen'in takipçileri neden Reynmen'i takipten çıkartıyor? Reynmen'in takipçileri neden erimeye başladı? Bunun sebeplerinden en büyük olanı Reynmen'in Instagram'da ya da sosyal medyanın genelinde herhangi bir şey üretmemesi, herhangi bir içerik ya da herhangi bir şarkı üretmemesi. Çünkü Reynmen'e gelen kitlelere baktığımız zaman çok büyük takipçileri her zaman şarkılardan kazandı. Aslında Reynmen için üretmediği dönemde bu kadar takipçi çok çok normal çünkü üretmeyince takipçiler ister istemez çıkıyorlar. Berkcan Güven de YouTube'da aylardır içerik üretmiyor, aylardır yeni video yüklemiyor. Berkcan Güven de aylık olarak 10.000 abone kaybetmeye başladı. Reynmen şu anda piyasada herhangi bir şekilde içerik üretmemesinin ardından Twitter'da bir tweet paylaştı. İddialı konuşmayı bıraktım. Ne zaman iddialı konuşsam başıma bir şey geliyor ama geliyorum diyerek bir tweet paylaştı. Reynmen'in geliyorum dediği proje nasıl bir proje? Reynmen şarkı mı çıkartıyor? Tabii ki de Reynmen bir şarkı çıkartıyor. Ama bakalım önümüzdeki günlerde bu durum daha da netleşecek. Reynmen yapacak olduğu projelerle, aklındaki projelerle birlikte kaybettiği kitlenin 5-6 katını zaten sonrasında kazanacaktır. Reynmen daha Instagram'da 700 bin takipçiye sahipken 700 bin bir türlü olamıyordu. İnsanlar unfollow yapıyorlardı. Fakat Reynmen'e bugün baktığımız zaman neredeyse onun 10 katına çıkmış. Neredeyse değil, hatta çok daha üstüne çıkmış. 7.2 milyonluk bir takipçi kazanmış. Yani bu unfollow'lar, bu takipçi erimeleri, takipçi kayıpları çok da mühim şeyler değil.
20 20. Oldu bu bilmiyorum iyi mi değil mi? Kirli değil, kirli biri.
Filmi gibi durmadan yediler birbirini. Kapattım attım ben bildirimi. Seni de göreceğim, seni de yeneceğim 20-20. Oh, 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 ah.
Bu arada arkadaşlar ben 2 aydır sigara içmiyorum. Yani paylaşmadım etmedim diye başladığımı düşünmenizi istemem. Belki bırakacak olan arkadaşlara da motivasyon olur. Böyle arada bir elektronik sigara falan deniyorum ama yok yani hani sigara içmiyorum. Teşekkürler. Belki beni övmek istersiniz.
Sizlerin içinde son zamanlarda Reynmen'i takipten çıkartanlar varsa yorumlarda lütfen belirtsinler Reynmen'i neden takipten çıkardılar. Bunun sebebini yorumlarda belirtsinler. Bu şekilde hep birlikte yorumlarda bir konuşalım, yorumlarda bir tartışalım bu durumu. Arkadaşlar bu muhteşem videonun sonuna geldik. Bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de hoşçakalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Öpüldünüz efendim, bay bay.